Çocuklara felaketi unutturuyor. Sıcak yemek dağıtıyor, çadırlar kuruyorlar. Ulaşılmayan yerlere yardım götüren Mehmetçik her yerde. Türk askeri depremin yaralarını sarmak için çalışıyor. Kahraman Mehmetçik altı Şubat'taki depremler sonrası sahaya çıktı. Arama kurtarma çalışmalarında yer alan Türk askeri can pazarının yaşandığı enkazlardan çok sayıda vatandaşı sağ çıkardı. Sadece arama kurtarma çalışmalarında değil, depremin izlerinin silinmesi için her yerdeydi Mehmetçik. Afetzedelere barınmaları için çadır kurdular. Karınlarını doyurmak için sıcak yemek servisi yaptılar. Çocukları da es geçmediler.
Asker abiler size yardımcı oluyor mu? Seviyor musunuz onları? Konuşuyor musunuz onlarla? İyi, hadi bakalım. Aferin size.
Onlarla oyunlar oynayıp hediyelerle moral verdiler.
Sen de sev.